Merhaba, Akasya Ana'ya hoş geldiniz. Bugün paralelde biz Pera'nın günlük yemek rutinini çekiyoruz. Ama yemek rutinini çekerken neden uyku rutinini de çekmeyelim dedim. O yüzden ikinci videomuzda uyku rutiniyle ilgili olacak. Çünkü genelde bebeklerde uyku, bebeklerde ek gıda falan gibi çekimler yaptım ben daha önce. Ama aslında Pera'nın uykusu nasıl, Pera ne yiyor sorularına cevap vermek için bu videoları çekiyorum. Çünkü hepiniz biliyorum ki Pera'yı çok seviyorsunuz. Pera'nın da güzel gelişimini takip ediyorsunuz çok şükür. Evet, bence de oldukça rahat gidiyor. Maşallah. O yüzden de sizinle bunu paylaşmak benim için bir zevk. Kesinlikle gizli sırlarım var. Köftemin tarifini kimseye vermeyeceğim filan demeyeceğim. Yani anlayacağınız aslında ikisi birbirine çok denk olan şeyler. Yemek düzenliyse uyku düzenli, uyku düzenliyse yemek düzenli. Yumurta tavuktan, tavuk yumurtadan çıkıyor. Bu hiç değişmiyor. O yüzden de başlıyorum. Pera'nın uyku düzeni. Pera sabahları saat 7.30-8 suları herhangi bir problem yoksa, yani altı temizse, terlemediyse, diş çıkarmıyorsa, bir önceki akşam uyku saati atladıysa filan belki daha erken uyanabiliyor. Ondan da bahsedeceğim. Herhangi bir problem yoksa genellikle 8-8 çeyrek suları Pera uyanır. Pera uyandıktan sonra kahvaltısını eder. Ama öncelikle kahvaltısını biz hazırlarken bazen çok ısrar ederse devam sütü hazırlarım. İştahını kapatmamak için, yani aslında yemeğe olan iştahını kapatmamak için bazen devam sütünü vermiyorum. Direkt omletini yediriyorum. Devam sütünü daha sonra cila olarak <laughs> veriyorum. Ama genelde yaptığım şey şu: devam sütünü vermek, üstüne kahvaltısını ettirmek. Buradan da Pera'nın yemek rutini videosunu seyredebilirsiniz. Ondan sonra kahvaltısını ettikten sonra tabii ki hareketli bir çocuk. Doğal olarak biraz oyunlar oynuyor, eğleniyor. Birlikte de eğleniyoruz. Ama öğle uykusuna çok az zaman kalmış oluyor. O yüzden dışarıya çıkmayı tercih etmiyoruz. Aslında bazen bir ara saat 11 suları onu dışarıda çıkartıyordum. Çok erken uyanmadıysa, vaktinde uyandıysa yaklaşık 12 suları Pera'yı uykuya yatırıyorum. Nasıl yapıyorum peki bunu? 12.30, bazen 1, biri bulabiliyor. Duruma göre, ama bu saatler emin olun sadece yarım saat 40 dakika falan oynuyor. Pera'yı odasına götürüyorum ve genelde devam sütünü işte o zaman vermem işe yarıyor. Sabah vermediğim devam sütünden bahsediyorum. Eğer sabah verdiysem yine çok az bir miktar onu oyalasın diye devam sütü yapabiliyorum. Çünkü bu onun rutininin bir parçası oldu. Yatağına bırakıyorum. Ona e yapıyoruz diyorum. Aydınlık olan şeyleri, dikkatini çekecek şeyleri, yani perdeyi falan çok güneş varsa kapatıyorum. Kapısını kapatıyorum ve çıkıyorum. Kapısını kilitliyorum da ama kilitleyip bırakıp gitmiyorum. Yalnız bunu söyleyeyim size. Montessori yatağında yattığı için çıkıp çıkıp gelme olasılığı olduğundan kapısını kilitliyorum ve monitörden Pera'yı izliyorum. Bu arada çok psikopat şeyler de oluyor.
İşte bazen böyle eşek sıpası ayağa kalkıyor ve ben hayatının şokunu yaşatıyorum şu şekilde. Biliyorum belki birazcık sert. Pera çabuk yerine, çabuk yatağa, çabuk yatağa, çabuk yatağa, çabuk yerine, Pera. <laughs> Çabuk yerine. E yapacağız. Gördüğünüz gibi Big Brother is watching you. Yani sürekli izleniyorsunuz. Bunu unutmayın. <laughs> Bunu duyuyor. Benim sesimin geldiğini zaten biliyor. Merak etmeyin diye gayet. Ama bayağı bazen pencerenin yanına falan gitmiş oluyor. Ve oradan şöyle sesleniyor. Pera çabuk yerine yat diyorum ve şöyle oluyor. <laughs> Gidip yerine yatıyor yavrum ya. Ne kadar da sadist bir insan. Neyse sonra tabii ki çok da ses olmaması gerekiyor ortamda. Biraz oyalanıyor, oynuyor, gagalar, gugular bir saat içerisinde uykuya dalıyor. Aslında bundan birkaç ay önce, yani biz Montessori yatağı da yeni geçtik. O yer yatağı düzenine yeni geçtik. Bundan birkaç ay önce çok rahattı. Bırakıyordum işte azıcık oyalanıp uyuyordu. Ama şimdi artık dillendi, konuşuyor. Konuşuyor, a, i, a, i, hav havlar, şarkılar, türküler, baba, anne, cümleler, hattalar. Yani bazen oturup dinliyorum, çok güzel şeyler söylüyor ve kendini inanılmaz oyalıyor. Bir gün uyumadan 2 saat, yani çok böyle bağırsa ağlasa zaten çocuk dejenere bir durum bu. Müdahale ediyorum, hemen girerim. Ama yok, kendi kendine saatlerce odasında oynadı, yattı, kalktı, gitti oyuncağını aldı, sesli oyuncaklarını kaldırıyorum artık. Onunla oynadı falan. Bırakırsan duruyor. Yani böyle bir şey yok. İnanılmaz uzun bir süre vakit geçiriyor kendisi. Ben de buradan zaten bakıyorum yani öyle kitle kapıyı üstüne git falan. Onlar biraz zorlu işler. Ama uyuduğunu anladığım zaman da kapısını da açıyorum. Uyandığında kendisi çıkıp gelsin diye. Tabii ki etrafı da ona göre düzenleyeceksiniz. Yaklaşık gündüz uykusunu geç uyursa da erken uyursa da fark etmiyor. En az bir saat, en fazla 3 saat uyuyor. 3 saat uyuduğu zaman zaten başka bir uykuya ben gerek görmüyorum. Tabii başkalarının başka fikirleri de olabilir. Kimisi yarım yarım uyutuyor. Yani öğleden önce bir uyku uyutuyor, akşama doğru bir uyku uyutuyor. Ben yekpare tek uyku uyutuyorum. Bazen 3,5-4 saat uyuduğu bile oluyor. Bunun dışında da o sırada da ben de işte işlerimi görüyorum, yapacaklarımı yapıyorum. Uyandıktan sonra da parka gidiyoruz. Parkta çok mutlu oluyor, çok eğleniyor, enerjisini atıyor aslında. Bir çocuk için park özellikle 1 yaşından sonra neredeyse bir gereklilik, hele şehir hayatında yaşanıyorsa. Oyun grupları için çok erken oyun gruplarına sokanlar da oluyor. Anlıyorum ben bu gayreti ve <laughs> enerjiyi. Ama benim için bence biraz erken. Mümkünse 1,5 yaşından önce ben oyun gruplarına Pek tercih etmiyorum. 2 yaşından itibaren, yani yaklaşık şimdi o Kasım ayında 2 olacak. 2 yaşına daha gelmeden önümüzdeki öğretim <laughs> döneminde ben de Pera'yı öyle yarım gün ya da 3 saat, günde 3 saat bu yakındaki bir okula, oyun grubuna götüreceğim. Ama şu anda bence erken, zaten her gün yaklaşık 1 saat çıkıp parkta oynuyor, sosyalleşiyor. Bunun da yeterli olduğunu düşünüyorum şimdilik. Evde biz de oynuyoruz onunla. Bunların dışında parktan geldiğinde zaten biraz da artık açlık, susuzluk, bunlar tabii baş gösteriyor. Dediğim gibi yemek ve uyku ayrılmaz birer ikili. Öncelikle yemek için ona güzel bir vakit ayırıyoruz. Akşam uykusu ise çok geç olmadan saat 8 suları aslında hazırlığını yapmaya başladığımız bir şeye dönüşüyor. Yine saatlere göre, gündüz uyku saatine göre ayarlıyorum. Yarım saat geç ya da yarım saat erken oluyor. Ama Pera yaklaşık 8.30'la 9.30 arası mutlaka uykuya yatırılıyor. Bu arada yine kendi kendine oyalanıyor. Gündüz rutini aynı şekilde devam ediyor. Yani o gündüz rutininde yaptığı kendi kendine kalkıp oynamak falan filan ama daha az, daha yorgun ve uykuya daha gönüllü oluyor gece. Pera yatmadan önce mutlaka televizyonu kapatıyoruz. Yaklaşık yarım saat önce televizyondu, şuydu, buydu, daha doğrusu onun dikkatini dağıtabilecek şeyleri kapatıyoruz. Evde bir sakinlik havası estiriyoruz. Kimi zaman banyo da etkili olabiliyor. Ben banyo yaptıktan sonra uyuma rutinine alıştırmadım. Çünkü mevsimler farklı farklı oluyordu. Ama yazın bunu daha çok yapabilirim. Gündüz daha çok hareketli oluyor. Tabii ki daha zor uykuya dalıyor. Ama gece birazcık oyalanıyor ve hemen uykusuna dalıyor. Masal anlatmaya henüz başlamadım. Masal onu şu anda o şekilde etkilemiyor. Dediğim gibi oyunlar oynatmak daha etkili oluyor. Ama 2 yaşından sonra masal da güzel bir yöntem olacaktır. Zaten gün içerisinde yıkadığımız için Pera'yı banyo rutinine de sokmuyorum. Sadece uyuyacağını biliyor, anlıyor, ev sakinleşiyor. Pera devam sütü yine belli bir miktarda ona devam sütü hazırlıyorum. Gece de acıkmaması için, uyanmaması için bu önemli. Akşam yemeğinin üzerine yaklaşık 1,5 saat sonra falan olmuş oluyor hem bu. Ondan sonra da uykusuna dalıyor. Sabah saat iyi ihtimalle her şey yolunda giderse 8'e kadar gece uyanmıyor. Yani gece uyanmayan <laughs> bir kızım var bir süredir ki bu bir nimet çok şükür. Aman maşallah dağlara taşlara vuralım ki hep böyle gitsin. Bir süredir uyanma saatleri biraz erkene çekildi. Yani böyle 8'de falan uyanan Pera, 8.30'da uyanan Pera, 7'de de 7 çeyrekte de uyanabiliyor. Dönemsel olduğunu düşünüyorum çünkü biz tabii ki bayağı bir bundan etkileniyoruz. <laughs> Çünkü tam alışmışız o ilk zamanlardaki sürekli uyanmalar bitmişken böyle cin gibi beliren bir çocuk Pek hoş olmayabiliyor ama arkadaşlarımdan duyuyorum ki 5'te kalkan, 6'da kalkan ve bunu rutin olarak yapan çocuklar <laughs> varmış. O yüzden biz bizimkine yine de çok şükür diyoruz. Evet, işte böyle Pera'nın rutini bu. Dediğim gibi yemek uykuyu, uyku yemeği çok etkiliyor. Ve çocuklar rutin seviyorlar. Yani bir düzenlerinin olmasını seviyorlar. Bir düzen yaratmakta güçlük çekiyorsanız klişe düzenleri uygulayabilirsiniz. Yani uykudan önce banyo gibi, uykudan önce masal gibi, uyku sırasında açılabilecek hafif bir müzik gibi böyle şeyleri denerseniz bebeğiniz daha iyi uyuyabilir. Bir de gece gerçekten karnının doymuş, suyunu iyice içmiş olarak uyuduğundan emin olun. Ha, ben bazen geceleri yanına biberonla su da bırakıyorum. Çünkü hem emme ihtiyacı onu rahatlatıyor uyurken hem de suyunu içtiği için daha uzun uyuyor. İşte bu kadar. Eğer Pera'nın uyku düzeniyle ilgili sorularınız olursa bu videonun altına yazabilirsiniz. Paylaşabilirsiniz tabii ki, çok mutlu olurum. Ve abone olabilirsiniz. Ha, bir de sizin güzel metotlarınız, yöntemleriniz varsa uykuyla ilgili. Sonuçta çocuk bu, sürekli değişiyor. 2 yaşında, 3 yaşında başka türlü bir çocuk olacak. İşte bunun için de püf noktaları varsa bu videonun altına lütfen yazın emi anacıklarım. Çünkü bilgi paylaştıkça güzeldir. Bye bye.